Hepinize selamlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Üç kere hepinize selamlar dedim. Boş verin siz. Ee, bugün lanetli yetimhanenin bir bölüm birini çekiyoruz. Hemen şöyle bir sabah oluyor. Bunlar kalkıyor. Şu kıza da, şu kıza da artık söyle. Evlatlıktan şunu da reddetelim de. Reddettik zaten de. Şeyleri. Kızın haberi yok. Evet yok. Bu da onun bir yetimhane şeyi ve formları. Sen, kal sen zaten gece yemiştin yemeğini. Evet gece orucumu Ge şey yaparken yemiştim. Ece kalk. Ece kalk. Üf, ne oluyor ya sabah sabah? Bunlar beni hiç sevmez. Neden çağırıyorlar ki? Efendim anne. Bana anne deme. Neden ki? Ne oldu? Deme işte, istemiyorum. Bana da baba deme. Tamam. Ne oldu Fatma abla? Deme. Ne oldu de sadece. Tamam, ne oldu? Git bavullarını hazırla. Ne oldu? Git bavullarını hazırla diyorum sana. Tam, tamam da. Ne oldu? Biz seni istemiyoruz artık. Biz seni burada yaşamanı istemiyoruz. Evlatlıktan reddettik seni. Nasıl böyle bir şey yaptınız? Size inanamıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Al bu yetimhane, yetimhane şeyin. Al bu da formların. Hadi git şimdi bavullarını hazırla. <laughs> Nasıl böyle bir şey yapabilirler? Bilmiyorum. Anla, hiç anlamıyorum. Her gün bana bunları veriyorlar. Ben yiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Yiyorum. Onlar bana yaptıklarına bak ya. Bari şu kaldı, onu da yiyeyim bari de. Yemeğim de bitti. Buraya takılarımı koyarım. Hemen şöyle koyayım. Buna koymam ya. Şuna koyarım. Bunu başıma takarım. Gözlüğümü hemen şöyle koyayım şuraya. Bunu da şuraya koyayım. Şunu da şuraya. Bunu da buraya koyarım. Nasıl böyle bir şey yapabiliyorlar ya? Hala inanmıyorum. <coughs> <coughs> Burada da hep hep kalıyorum. Hiç sesimi falan da çıkartmıyorum. Bari şu kartlarını koyayım da. Ben de şuna bir bakayım ne yapıyor. Bir şeyler çalıyordur bu ne? Ne yapıyorsun ya? Paramızı, kartımızı çalıyor bir de. Bizim bundan başka paramız var mı san sanıyorsun? Sana en azından orada para verirler. Ne demek verirler ya? Yok işte vermiyorlar orada. Sen hiç gittin mi kızım? Bilmiyorsun. Gitmedim. Bilmiyorum ama. Ben... Neyse git sen toparlan. Uf, hangisini taksam ya? Bunu mu taksam bunu mu? Bunu takayım. Bu ikisini bari şu büyük bavula koymaya çalışayım. Bunları bu ikisini formun üstünde götürürüm valla. Beni ne hale sokuyorlar ya. Artık sonum ne olacak bilmiyorum. Artık yetimhanelerde çürüyeceğim galiba. Hayatım yetimhanelerde bitecek galiba benim. Çok azıcık daha bavul lazım. Hemen şöyle söyleyeyim. Daha çok bavul lazım. Tamam dur getir.